Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Bugün sizlerle şu gördüğünüz patikler için çiçekleri yapacağız. Böyle iki renk yaptım. Bakın çok da güzel oldular. Ayrı ayrı renkler yaptım size hani fikir olsun diye. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen başlayalım sevgili hanımlar. Evet, öncelikle zincirimizi çekeceğiz. sekiz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimizi çektikten sonra ip almadan ilk başladığımız zincirden ilmeğimizi alıp bu şekilde topluyoruz. Bir yuva yapıyoruz. bir, iki zincir çekip ip almadan yuvanın içine sık iğne. Bakın bir, iki zincirle beraber üç oldu. dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, sık iğne olarak yapıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu sekiz tane çektiğimiz yuvanın içine on altı tane sevgili hanımlar sık iğne yapıyoruz. Burada ilk çektiğimiz iki tane zincir vardı. Onun tepesine batarak ilmeğimizi kaydırarak bağlantımızı yapıyoruz. Şimdi burada altı tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimizi çektikten sonra ipimizi alıyoruz. Bakın birinci ilmek, ikinci ilmeğe, şu aradakini bırakıyoruz. İkinci ilmeğe bir tane trabzan yaparak bu şekilde kutucuklar yapacağız. Tekrar bir, iki, üç zincirimizi çekiyoruz. Bir tane ilmek atlıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Bir ilmek atlıyoruz. İkinci ilmeğe batıyoruz. Tekrar bir trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan. bir, iki, üç. Tekrar ipimi alıyorum. Bir ilmek katlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan. Bu şekilde bakın sekiz tane kutucuk yapacağız. bir, iki, üç, dört. dört tane daha lazım bize. üç zincir çektim. Bir ilmek atladım. İkinci ilmeğe Tekrar üç zincir çekiyorum. Birinci ilmeği atlıyorum, ikinci ilmeği bir kutucuk daha. bir, iki, üç. Tekrar bir ilmek atlıyorum, ikinci kutucuğa, ikinci ilmeğe bir tane kutucuk yapıyoruz. üç zincirimizi çekip en başta altı zincir çekmiştik. Üçüncü ilmekten bu şekilde ilmek kaydırarak bağlantımızı yapıyoruz. Ben burada iki zincir çektim herhalde. Evet, kısa geldi. üç tane çekeceğiz. Üçüncü ilmeğe bu şekilde ilmek kaydırarak sekiz tane kutucuk yapmış olduk. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek üçüncü sıraya başlayacağız. Şu kutucukları görüyorsunuz. Buraya bağlantımı yaptım. Hemen yanındaki şu dalı trabzanın tepesine batarak dört zincir çektikten sonra topluyoruz bu şekilde bir defada. bir, iki zincir çekip bakın ön yüzünden örüyordum. Tersine çeviriyorum. Şu anda tersine çevirdim. Şu çektiğim dört tane zincirin içine altı tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yuvanın içine tersten, ama şu anda tersi bana bakıyor. altı tane trabzan yaptım. İpimi alıyorum ve ön yüze geçiyorum. Bakın ön tarafına geçiyorum. Biz buradan dört zincir çekerek buraya atlamıştık. Şuradaki en baştaki dalı görüyorsunuz. Bakın. Eğer dikkat ederseniz şu dalın içine batarak zincir çekmeden ön yüzünü çevirdim. Bakın buradaki dalın içine altı tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Tersten altı tane buraya doldurduk. Yana geldik. Ön yüzü bize bakacak şekilde yandaki şu dallara altı tane trabzan yaptım. Şimdi şöyle katlıyorum. Bakın. Şöyle katlıyorum. dört zincir çekip bu dalın tepesine batmıştık sık iğneyle. Aynen oraya. Bakın tekrar gösteriyorum. altı tane doldurdum. Şuraya dört zincir çekip battığım yere katlayarak İlmeğimi kaydırıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şu anda motifin ön yüzü bana bakıyor. Bakın hemen buraya atlıyoruz. Bir tane buraya yaptık. Şu ikinci yuvanın tepesine yine bir sık iğne, iki zincir çekiyorum, dönüyorum tersine. Tersten altı tane bu yuvaya trabzan yapalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Tersten altı tane trabzanımı yaptım. İpimi alıyorum. Ön yüzünü çeviriyorum kendime doğru. Bakın bu dalın üzerine atlamıştık. iki zincir çekip dört zincir çekip pardon. Burada bir dal kaldı. Şimdi bu dala böyle üstten batarak altı tane bu dalın içine yine trabzan yapacağız. Çok basit sevgili hanımlar. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine ön yüzünden bakın bu yaptığım trabzanı şu en başta dört zincir çekip battığım ilmeğe tekrar batarak zincir çekmeden ilmek kaydırıyorum. Bu şekilde yuvalar oluşacak. Çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Hem bu arada Şerife Hanım'ın da gönlü olmuş olur. Sizler de faydalanmak isterseniz, yapmak isterseniz hazır olmuş olur. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Diğer kutucuğun tepesine, kesinlikle kutucuk atlamıyoruz. Sık iğne bir, iki, üç zincirimi çektim. Pardon, iki zincir çekecektim. Evet, hemen yuvanın içine altı tane trabzanımızı yapalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar ipimi alıyorum. Bakın burada kalan bir dalımız var. Zaten örgü kendini belli edecek yaptığınız zaman. Hemen şu dala yine dönerek altı tane trabzanımı bu yuvanın içine yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen gene ipimi alıyorum. Bakın ip almadan pardon, şu en başta dört zincir çekip battığım yere tekrar ilmek kaydırarak üçüncü çiçeğimizi de tamamlıyoruz. dört zincirimizi çekip yine bu yuvanın tepesine, bakın trabzanın tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Şu anda üç tane yaptık. Bu şekilde oluyor sevgili hanımlar. iki zincir çektim. Yine altı tane dolduracağım. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. O değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum sevgili hanımlar.
üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı doldurduktan sonra ipimi alıyorum. Yine ön yüzünü çeviriyorum. Bakın burada kalan şu dalın içine yine altı tane sık iğne, pardon trabzan yapıyoruz. altı tanemizi yapalım. üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı yaptım. Yine böyle ön yüzü bana bakıyor. Bakın ön yüzünden yapıyorum. Şu en son battığım yere batarak ilmeği kaydırıyorum. dört tane oldu. dört tane daha yapacağız. üç, dört zincir çektim. Hemen buraya sık iğne ile bağladım. iki zincirimi çekip tersine çeviriyorum. altı tane trabzan geriye dönüyorum yani. üç, dört, beş ve altı. Tekrardan ipimi alıyorum. Ön yüzünü çevirdim. Bakın hemen şu aradaki kalan dala altı tane yine trabzanımızı yapalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bakın ön yüzünü çeviriyorum. Katlayıp böyle şu en son battığım yere trabzan tepesine ilmek kaydırıyorum. dört zincirimi çekip diğer yuvaya atlıyorum. iki zincir yine çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine çeviriyorum. Bakın hemen şurada kalan dala yine altı tane trabzan. Daha büyük yapmak isterseniz en başta ben on altı ilmekle başlamıştım. Siz yani daha da çiçekleri büyütebilirsiniz. Daha fazla doldurabilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış bir şey. beş ve altı. Hemen buradan yine bakın en son battığım yere ilmeği kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane kaldı. iki tane de yuvamız kaldı. Yine dört zincirimizi çekelim. Hemen buradan sık iğne. bir, iki zincir çekiyorum. Tersine çevirip dört tane, pardon altı tane yine trabzan yapacağız. üç, dört, beş ve altı. Çeviriyorum ön yüzüne doğru. Bakın geride kalan şu dalı buraya yine altı tane dolduruyorum.
iki, üç, dört, beş ve altı. Son bir tane kutucuğumuz kaldı. Bakın şu en son battığım yere tekrar ilmek kaydırarak batıyorum. Bakın sonunda bu şekil yapacağız. Yine dört zincirimi çekiyorum. Şurada dibinde kalan ilmeğin tepesine yine sık iğne olarak batıyorum. Tekrar tersine çeviriyorum. İki zincirimi çekip altı tane trabzanımı yapacağım. üç, dört, beş ve altı. Tekrar çeviriyorum ön yüzüne. Bakın ipimi alıyorum. Burada tek bir dal kaldı. Şöyle görüyorsunuz. Buraya da altı tane trabzanımı yapıp motifimizi bitireceğiz Allah'ın izniyle ve bitmiş olacak. üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımı yaptım. Burada da bakın en son battığım ilmek burada duruyor. Şuraya ilmek kaydırarak bir zincir çekiyoruz ve çiçeğimizi bitiriyoruz. Burada bir zincir çektikten sonra bakın şuradaki yuvaya, şu zincirin içine bağlantımı yapıp iki zincirle motifimizi tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yakından şu çiçeklerimizi düzenleyelim yaptıktan sonra. Evet sevgili hanımlar. Çiçeğimiz bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Hem Şerife Hanım'ın gönlü olmuş oldu hem de sizlere de e, faydalanmak isterseniz, yapmak isterseniz rengarenk yaptım, paylaştım. Evet sevgili hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.